Emekli, memur ve asgari ücretli için zam artış oranı tahminleri açıklandı. Emeklinin alacağı en düşük maaş 19 bin, asgari ücretlinin ise 27 bin lira olacağı konuşuluyor. Sizce bu zam yeterli mi?
Çok veriyorlar ya. Emekliler sürünüyor zaten. Açlıktan ölüyor. Ben kendim de <laughs> emekli olduğum için en az 35-40 bin olmalı be kızım. Öyle değil mi? Yani ev kiraları almış başını gitmiş. Gerçi benim ev kendimin ama kirada oturan bir sürü insan var. Bir empati yapmak lazım. Kafalarını yastığa koydukları zaman acaba rahat uyuyabiliyorlar mı? Ben onu çok merak ediyorum. Maaşları değişelim bir. Kendileri geçinsin bakalım, o parayla geçinebiliyorlar mı?
Vallahi bence hiç yeterli değil abla. Bu enflasyona göre gerçekten hiç yeterli değil. En aşağı bir 30 bin lira falan olması lazım ya.
Kurtarmaz. Şu ortamda en az asgari ücret 35 milyonun altında olmaması lazım. Net. Neden derseniz ev kiraları olmuş 15-20 bin lira. Ben 20 senelik emekliyim, ben geçinemiyorum ya. Duyarlı davranmak lazım. Elini taşın altına koyup da iyi bir ücret verilmesi lazım. Şu anda ben çocuklarımın desteğinden yani ayakta durabiliyoruz biz. Olabilecek en yani asgari ücret şu anda 35 milyon net. Gönül ister ki yani 40 olsun, 50 olsun.
Vallahi ben ona bir şey diyemem. O devletin görevi. Az da bir şey diyemem. Vallahi en aşağı 30 olması lazım. İkisi de. 30'un altında o iş yaş.